Şekilde kanka. Biz senin kafayı oraya monte ederiz.
Sikeyim ya.
Ben de kendi fotomu FC ile attım sana.
Ha. Peki.
Buyur abi.
Hadi yenilik olsun diye bakalım.
Var var, biliyorum ben.
Tamam sen biliyorsun, chat bilmiyor belki.
Var.
Allah Allah sen de ama. Yotte kenkato igaito yastapı yok katana. Anasının amına koyayım. O tekini karamara maçta ne? Shigeresko. Bilmiyor musun abi? Ben bayılırım Japonca. Bak Japonca küfür.
Kim oldu bu arada? Kritskov.
Let's fucking go, bitch! Woo! <clears throat> Okay.
Donate atmış da biraz. Abi gene donate'lerim çıkmıyor değil mi? Her şeyim bozuk ya. İnanılmaz. Durun bakayım. 1500 lira yollamış da. Demiş.
Niye yollamış abi? Abi bir adam <laughs> tanımadığı bir adama niye 1500 lira yollamış? Ulan ne bedava işler var arkadaş, biz boşuna mı çalıştık? <laughs> Vallahi bu ne iştir lan?
Ya baba.
Bu muydu lan bütün iş senin yani?
Ne o ya?
Sen oğlum niye okudun? Sen daha erken başlasaydın lan bu işe.
Bu kadar okuttuk ettik.
Hiç ya.
Ne alakası var ya?
Ha daha erken başlasaydın.
Evet, hep dedim size.
Böyle güzel bu işler.
Hep engel oldunuz. Hayır bir şey. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Bilmiyorum. Eğer ki harbi modun yok gibi geldi. Hiç yüksek gibi değilsin bugün.
Benim modum var, çok konuş. Annem bana sürekli rahatsız oluyor kadın.
kullanmadım. Şu an
İki sefer mesaj attı. Annemin üzülmesini istemiyorum. Amına kodumun çocukları, küfretmeyin o zaman bana. Modum yokmuş. Her gün uykumu alıyorum, yeterli su tüketiyorum, güzel besleniyorum. Sizi sikerim ha. Modum falan var.
Kanka,
o zaman bana küfretmeyeceksiniz. Ben de <laughs> anladın mı yani? Saçma sapan bir şey şu an. Ben de abartı yükseldim ama. Sikerim ha sizi. Öyle olunca.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben döveceğim onu sizin yerinize. Al sana al. Deme lan chatime.
Çete demedim ben ya.
<laughs>
Ne? Ne?
Help me. Yazmıyor. Süper sempatik laf. Tek gözlü pantolon balığı. Tek gözlü kör kefal diyorlar. Çiğ yenmesi çok daha hayırlı olan, pişirince işlevini yitiren, içinde bulunduğu ortama göre büyüyüp küçülebilen, gerektiğinde lama gibi tüküren pantolonda... Ya. Abi siktir ya.
<laughs> Bir dakika lan durun. Hüsamettin ne yapıyorsun? Hüsamettin yapma. Yapma, ne yapıyorsun? Hüsamettin. Anam.
Aha. Tamam, arabayı bilmem de bu adamı bilirim.
Kanka ben bu adamı öldürüyorum. Of, kaskı yok.
Sana bırak. Bıraktım kanka sana.
Kanka, Çalının ardında.
Nerede?
Allah! Oy! Kankam 407 metre yazıyor. Ne diyorsun?
Ne?
Şu an
Kontra.
Rauf abi.
Rauf senleyim Rauf. Rauf hemen şimdi. Şimdi sen de. Onu sikeyim.
Gel abi gel gel gel. Gel buraya gel buraya. Sen ne yaptın?
Damla tişört yaz. Yok amını söyleyeyim, yazalım amına koyayım, masanın üstüne çıksın. Striptiz yapsın böyle amını götünü her yerine açsın amına koyayım.
Bunu değil misin?
Yok.
Nasıl değil? Ya? Benim 58 ay oldu.
13 yaşında değilim bro.
Shit, eğlendiriyor ama.
Tahsin.
Efendim.
Sen de sikti sikiyor'a baksana bir.
Bakayım.
Ne getiriyoruz oradan acaba?
Bir şey diyeceğim, hepsi sikiyor da var ha. 4x'ler.
Ne var başka ya?
Ben şeye baktım, sahibinden sikişe baktım orada.
Sikiş sepetine bırak bu.
Aa, ben gideyim buradan. Ne güzel lan, buradan çıkıp buradan geri girebiliyorum.
Oğlum.
Buradayım, buradayım şimdi.
Ya gerizekalı bu çocuk.
Hadi bakalım.
Yalnız bir şey diyeceğim. 5 tane telefonla bağlanınca internet yavaşladı.
Bak şimdi şöyle yapalım. Ortada dur sen. Ortada dur sen. Bak şimdi ayrılacağız. Bak. Mutluluk, yıkıklık.
Aa, bir daha geldi.
Ekolü seçtin. Emeklisin. Umarım duyamamışsınızdır ya.
İhsan abi gidiyoruz İhsan abi, sıkı sıkma, bekle. Bekle ya. İhsan abi. Dur dur dur.
Allah ailesini.
Dur dur dur. Dur Bora Bora öleceğim bak, çok kötü oluyor, çok kötü öleceğim ha. İhsan abi.
Bağırma bağırma. Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Sana Bağırma yok sana. Kendim atarım daha iyi.
Yaparız bir şey.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Kanka oha. Yayında geliyor, açmıyorlar.
Girdin. Şeftali yeme. Tüyleri var onun, sen ye. Soydun mu?
Abi ben böyle bu ekranda mı açıyorum?
Şuradan çak direkt.
Böyle
şuradan. İlkinden bıçağı alalım. Yayını kapatacağım. Yemin ederim çıkarsa kapatacağım.
Hayır ya. Hayır hayır. Kimse istemiyor ki şu an.
Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl olur? İlk kasam beyler, ilk kasam, ilk kasam, ilk kasam, ilk kasam, ilk kasam.
O küçük çocuk dediğim. Abi merhaba, fotoğraf çektirebilir miyim? Çok seviyorum seni diyor. Yerim lan seni diyorum, çektiriyorum. Bir tane zıp çıktı, piç çıkıyor. Lan falan diyor böyle, pardon bağırdım. Ne bağırıyorsun oğlum diyorum. Anan nasıl ha anan yarrak yarrak diye geliyor. Şimdi o da 5 yaşında çocuk, bu da 5 yaşında çocuk. Anlatabildim mi? İşte az önce o yazıyı yazan orospu çocuğu falan diyen bu ikinci modeldeki asalaklardan. Hani işte protein alamamış söyle.
En sevdiğim şey abi. Önünde. Ferit'in en iyi kolu var mesela. Ferit'in kolu dünyanın en iyi profesyonel kolunu Ferit'ten alırsınız. Her maç verir bunu. Veriyorum abi, hazır mısınız? Gördün abi. Gördün. Gördün kolu. Ferit'in gördün kolu. Her maç alırsın bunu Ferit'ten. Abi gördün.
Gördün abi.
Gel hadi.
Aldığınız damperli kamyona sevgilinizin adını arka tarafa yazdırır mıydınız?
1, 2, 3 cevaplayın.
Evet.
Tabii ki evet.
Senin aran sikişiyor.
Senin o yaratıcı küfürünü sikeyim ben.
Göster göster.
Yanındayım bak, girişi göreceksin.
İnanılmaz ya.
Muazzam amına koyayım.
Siz kime şekil yaptınız lan?
Bu utanç onlara yeter
Beni arıyordu abi en son.
Son kill'de general almış.
Of.
Götümü kaşımalıyım bir dakika. Of.
Pil pil. Bana pil lazım pil. Lan bu ne? Tövbe tövbe ben atmadım ona. Anam. Huu. Lan reklam mı bu sikeyim? Ha. Nasıldı lan o? Bir daha yollusunuz onu. Reis süpersin.
Şey açtı. Anlamadım ki ya. Orta çubuğu aşağı mı çekeceğim? Orta...
Two again. Well, I don't know. It's
Nice.
Yeah, flush for the dealer.
Onunu sikeyim. Ne oldu? Onunu sikeyim.
Alp sen niye gittin oraya?
Batu geliyor.
Alp'i?
Ben short'tayım. Batu. Çok güzel.
Bomba benden.
11 dakika 13 saniye ne abi ya? Oyunun süresine bak.
Hala çekiyor.
Ay sinirim bozuluyor, kaldırsınlar.
Surat tam easy değil mi?
Webcam niye var abi?
Tam easy suratı gerçekten.
Webcam niye var peki?
Ekskavatördür tamam mı? Ekskavatör!
Ekskavatör ulan! Ekskavatör dedim, anladın mı? Nereye bakıyorsun? Ha? Nereye bakıyorsun? Şu anda nereye bakıyorsun? Söyle bakayım tam olarak nereye bakıyorsun? Anlat bakayım. Hı? Nereye bakıyorsun oğlum? Aptal aptal bakıyorum. Anlamıyorsam. Çekiş diyor, çekme diyor, çek diyor, 31 diyor, çek 31 diyor. Bir boku bilmiyor oğlum, adamı sinir.
Kamera bozuldu.
Kankam. Ben onu Amerikan Sniper yaparım ha. Cık, canı artıyor ama. Ha?
Ne yandı bitti lan? Bitti diyorum, yandı yani. Ne oğlum ne? Aa! Lan lan! Oğlum. Şşş. Kenan. Kenan.
Ay ben şansımı sikeyim.
Kenan.
Bir daha okuyorum ben bunları. Baydar Online. Üçlü abi yayınlar seviyorsun, şu videoyu izlersen sevinirim. Ben niye yedim ki bunu? Ben bunu niye yedim ki? Ama çok korkmadım. Çok korkmadım çünkü bekledim. Bekledim. Yok yemedim tam. Acaba suratım nasıl oldu çok merak ediyorum ama tam yemedim. Tam yemedim. Şu
Yasin diyor burada beton o ya.
Evet evet. Yakalarsa affetmez.
Ha.
Yakalarsa affetmez.
Hepsini.
Abi mantığı tam çözemedim.
Fondip. Ayağını kaldır. Evet.
Tam çözermiş gibi oluyor.
Ayağına, ağzına geldiği zaman ayağını kaldırman lazım.
Kaldır ayak. Ayak kaldır.
Herkes aynı Ya girmiyor benim ağzım.
Kaldır. Ayağı kaldır.
Bir emlakçı uğramamız lazım.
Aha Pata geldi.
Bir şey var.
Geldi.
Oo amına koyayım. Wow! Wow! Senin ananın amına ah çok kötüyüm. Ah help me! Help me! Mafyan anasını izle, mafyada mafya kaldı ne bir şey. Wow! Hakkı! Hakkı! Dur. Polisi çağıracaksın buraya. Acil polis! Ah! Ah! Çok kötüyüm, kafam açıyor. Çok kötüyüm. Ah!
Ya Vito'ymuş ya. Ya lanet olsun, orada binecektim, orada gidecektim ya. Sen niye sıkıyorsun ki? Sen niye sıkıyorsun ki karşındaki mitreyi niye sıkıyorsun?
Hakim. Psst.
Evet ben geldim. ETL geldi. Bana baksana yine.
Ya ETL beni sikerim seni yavşak.
Merhaba abi, merhaba abi, merhaba abi. Merhaba abi.
Şu an art game. Bak şu an art game. Şu an.
Ya oğlum beni sikeceğim sen. Ulan beni vurma. Ya Musa ananı sikeyim ya. Amına kodum piti.
Geldi.
Ben ses veriyorum direkt.
Dinkli. O da öldü.
Nice.
O ölmüş lan adam Dinkli dediğim.
O da
İnanamadım. Tamam okey oynadım.
Nice.
<laughs> Bu da o aptal orospu çocuğuna kapak olsun. Tamam sakinim bu arada.
Silah alırım abi. Para fazla olan.
Ciddi anlamda o iki sprey yapamayınca sanıyorsunuz ki.
Oldu.
Abi
Şişman. Ayı olayı.
Abi bu stans orospusunu
Abdullah.
Yeter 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 yeter. Ne oluyor? Yeter aa, sikeceğim bir oyun oynayak ya. Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum bir şey olmuyor, tamam durun. Sikeceğim, gözümden yaş geldi ama.
Öleceğim gibime geliyor ha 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 ha.
Senin ben belanı sikeyim. Amına kodumun pusucuları sizi. Öyle öyle sikeyim. Amına kodum motherfucker. La böyle ya, böyle oyun mu olur ya? Böyle oyun mu olur ya? Böyle oyun tarzı mı olur ya? Hepsi pusuyor ya, hepsi pusuyor ya.
30 saniye sonra hala. Ne var? He ne yapacaksın? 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 Bir dakika sonra ne var? Ne? He hu he hu he hu he hu ne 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 ne? Böyle yapıyor ya.
Deuxième ici, Tiger, génital.
Onlu be. Arıyor. Nice, güzel. Okudu, okudu amına koyayım, okudu. Hey, okudu amına koyayım. Anasını siktin. Hala okutmaya çalışıyor. <laughs> Lan sal, okudu. Ben bahis alamadım ya. Senin okutacağın kağıdını amına koyayım. Bahis alamadım be.
Tak! Oy! Zımba Kenan zımba. Oy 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 oy. Ay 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 ay. Dank o Q tutmadı bana. O Q bana tutmadı oğlum.
Buraya attı amına koyayım o Q'yu. Ben buradayım.
Öp. Şey, kamerada gözlerim içine bakarak da ki seni çok seviyorum. Hayatım, iyi ki hayatımdasın, doğum günün kutlu olsun de hadi.
Tamam.
Hadi de.
Tamam.
Diyeceğine söz ver ama.
Vallahi.
Tamam, söz verdim.
Söz Vallahi dedim Allah Allah.
Vallahi dedim bak. Tamam gel. Gel.
Vallahi dedim. Seni çok seviyorum. İyi ki hayatımdasın CSGO.
Tuğkan abi CS'de ben çok severdim kendisini. Ta ki benim validemi o lafı edene kadar. Bir akşam yine CS oynuyoruz. Ben de biraz Elraenn Bey'in üzerine yüklendim. Onu vuramazsın, bunu vuramazsın diye. Sonra telefonuna bir mesaj geldi. Ben de dedim ki kimden geldi? Ardından şöyle bir şey geldi.
Anandan.
Beraber derman vermiş bu öldürücü derde neden ilaç vermemiş? Dileydim.
What? You bolt? You go, I think. Oh my god.
Fuck, we lose this? Oh! Oh! My god, that was fucking nutty.
Koyayım, suda yaşar değil mi zaten? Ananı sikeyim! Aa! Çok korktum. Kaç kaç.
Yarın öbür gün benim ifşam çıksa ne yapardık? Ne yapardık? Ben çok merak ediyorum. Cidden merak ediyorum. Hani nasıl bir hani ne diyorsunuz? 30 31.
Lan çok sinir oldum şu an, bir dakika dursanız. Ay! Ay! Ay osuracağım. Ay! Ay! Ah! Ay! Ay! Abo! Abo! Wow! Wow! Ah! Oy! Anam! Ay! Allah! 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 Wow! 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 Sinirlerim bozuluyor.
Hiçbir sıkı anlamadım. Size de göstereyim istiyorsanız ama. Böyle bir şey.
Sonuna kadar izleseydin.
Ananı sikeyim seni.
Sonuna kadar izleseydin.
İndiriyorum.
İndir. Adamın
Aa, bu ne? Bu ne?
Susturucu takmamış.
Ananın amı ya. Ya sikerim ama ya.
Bir dakika, susturucum var mı?
Var abi de diğer silahımda var o ya.
Silahıyla.
Teşekkür ediyorum Nisa, desteğin için çok sağ ol. Baydır Online 3 lira göndermiş. Abla selamlar, iyi yayınlar. Senin için logo tasarladım. Umarım beğenirsin. Buradan RJX izleyicilerine selamlar demiş.
Ya senin ben ebene atlayayım ya. Şu tipime bak.
Eren sen çöz, sen çöz. Biz koruyacağız, sen çöz.
Tamam. Çekilin.
Aa!
Eren burada herkes Eren.
Ya böyle hani koruyordunuz ya? Koruyamıyorsunuz.
Haklısın Eren, koruyamadılar.
Koruyamadılar Eren.
Eren koruyamadık kanka.
Kafamdaki tek soru bu şu an. Win bu arada, hani win. İçinizi rahat tutun chat, win. Win aldık bu arada. Hayırlı olsun. Güle güle kullanın abi. 7 mermim var M4'te, onu böyle bir. <gasps>
Arya! Kız dur kız. Dur kız.
Ulan gene ne oluyor lan?
Aytaç'ın bayıldı. Bir suç alabilirsin. Vallahi bilmiyorum, Arya ile kavga ettiler.
Abi ne oldu ya?
Arya sen böyle bir kız mıydın?
Destek istiyorum.
Aa! Lan ne oluyor?
Lan sen kime vuruyorsun?
Lan kıza kalkar mı?
Don taşır lan. Amına kodum.
Abiler kavga etmeyin. Durun durun, herkes birbirine vuruyor bak.
Amına kodum çocukları.
Durun durun durun. Arada bak kim vurdu diye gitti herkes. Alo.
Tamam lan tamam her.
Cafer iyi misin Cafer sana?
Başka var mı lan?
Adamı niye düşürdü kız abi?
Cafer'im.
Geri kalanını ayırın. Dur çekilin abi, çekilin.
Arya da düştü yere, Arya da düştü. Oğlum adam beyzbol sopasıyla geldi ya lan.
Açılın, ben doktorum.
Ya siktir git sen de, deli misin nesin amına koyayım. Bir doktorsun polissin lan.
Hayır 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 hayır.
Lan lan.
Lan don't touch him. Amına kodum.
Hayda. Ay dur aman açıl açıl. Vur. <laughs> Oğlum bir şey oldu mu lan?
Abi kafam acıdı abi, kafama vurdun ya.
Aman ha dikkat et.
İster 10 CM olsun, ister 20 ol, her türlü o al.
Ben gidiyorum. Yeter artık. Yayın mayın yapmıyorum, bırakıyorum. Vallahi bırakıyorum yeter. Yok vallahi dayanamıyorum artık ya. Yok artık buraya kadar dayanamıyorum artık, çok kötüyüm. Allah'ım kendimi çok kötü hissediyorum.
Kafadan kent. Başlığı değiştirip bana sikiyoruz yazın amına koyayım ya.
Another jack.
Ananı sikeyim. Ver gelsin bebeğim. Gönder onu bana. Gönder.
Gragas, Gragas.
Gragas'a vuruyorum. Gragas, Gragas.
Güzel.
Aa, direkt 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 direkt. Tamam.
Abi kazandık mı? Çok güzel, çok güzel. Abicim buna da buna da devam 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 devam.
Baron, baron.
Baron baron barona koşmayan orospu çocuğu. Hayır, barona koş.
Buna da buna da buna da Goko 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 vur.
Bak ben base tutmaya gidiyorum. Barona koş şimdi. Şimdi barona koş. Barona koş.
Barondan sonra ölüp
Engelledim Instagram'dan her yerden. Öyle kurtuldum heriften. Sövme anama sövme dedi en sonunda. <laughs> Ay ay ah bir bilseniz.
Bu sefer de böyle oldu.
Tamam. Bombaları pibini çek. Çek pibi. Çek pibi. 1, 2, 3 atın. <laughs> Ebeni sikeyim. Ebeni sikeyim. <laughs> Ebeni sikeyim.
Ananı sikim, orada duvar yokmuş.
Numarayı vereceğim bak. 1, 2, 3.
Allah.
Ay.
Al sikim.
Aman aman. Aman aman.
Abi
Lan.
İyi misiniz?
Ayağım kaydı.